Bu barnakları görüyor musun? Benim barnak izim yoktur. Misal Haşmet Kurt olarak imza yerine barnak basacak olsam çıkmaz. Neden kahraman? Kurudu mu? Suyu yerinde mi? Yıllardır baka baka barnak izim silindi. Niye? Müşteriler tam kıvamında yesin diye. Al bu oldu.
Baba ben bu hikayeyi bin kez dinledim.
Dinledin dinledin de sen hikayesi kahraman. Haşmet Ocakbaşı'nın yedi şubesinin yedisi de senin şu suratının hasretiyle yanıp tutuşuyor. Her gün denetleyeceğim demedim mi hayvan oğlu hayvan.
Denetliyor baba, ne yapıyor ki?
Aç şunu koy şuraya.
Annem.
Ha?
Annem.
Mükerrem söyle. Ne? Ne diyorsun? Emirhan kız mı istiyormuş? E bulsun bir manita. Ya o işi de mi biz becerek? Ayıp oluyor ama. Ne evlenmesi lan?
Baba kızı benim gözüm hiç tutmadı ha, böyle açık saçık bir tip.
Mükerrem kapat kapat. Al şunu. Bak kahraman. Senin bu kardeşin Emirhan erişkin bir insan. 25 yaşında, aklı başında bir kişi. Kiminle evleneceğine kendinin değil de benim karar vereceğimi bilmiyor mu? Delilendirmeyin beni.